Adım Meryem Düzgün Kaya. İzmir'in Karabağlar ilçesine bağlı Kavacık köyünde yaşamaktayım. Üç buçuk yaşında geçirdiğim ateşli bir hastalık sonucu çocuk felci oldum. Rahmetli annem babam en güzel şekilde yani baktırdılar. Ben de her çocuk gibi ilkokula başladım. İlkokula çantamı taşıyamadığım için ikizim taşırdı. Ve ilkokulu bitirdim, başarıyla bitirdim. Daha sonra e, çok heves ettiğim terzilik mesleği. E, köyün terzisi oldum. E, yıllarca terzilik yaptım. E, yirmi yaşına geldiğimde de babamı kaybedince e, terziliğe çok fazla yoğunlaştım. E, dışarıya örgü ördüm, dantel ördüm, terzilik yaptım. E, kimseye muhtaç olmadan yaşamaya çalıştım. Ama engelim bana hiç engel olmadı. E, ben yani normal bir insan gibi bir yaşantım oldu. Ee, belki de farkında olmadan annem, babam e, evde benim yapabileceğimden çok daha fazla üzerime iş verdiler. E, ben de hepsini azimle başardım. E, onlar hiç farkında olmadan beni daha çok güçlü kıldılar, öyle düşünüyorum. E, yedi kardeşiz bu arada. Yedi kardeşten ben beşinci ikiz oluyoruz. İkiz kardeşim var. Kardeşlerim de hiçbir zaman bana bir engellimişim gibi davranmadılar. Şimdi <laughs> e, resim olan tutkumu e, çocuklukta e, ilkokul e, üçüncü, dördüncü sınıftayım. E, yani keşfettim, kendim keşfettim. Çok seviyorum resim yapmasını. Resim çalışmaları yapıyorum. Atatürk'ün resmini çiziyorum. Ama öğretmenim bir türlü e, benim yaptığıma <laughs> inanmıyor. E, kopya yaptığımı sanıp bakmıyor bile. E, ve çocuk olduğum için kendimi kanıtlayamamışımdır. E, ondan sonra o içimde hep resim tutkusu e, hep yaşadı. Yani çocukluktan hep yaşadı, hep yaşadı. E, tabii ki iş hayatı, çalışmak derken resim bir kenarda e, kaldı. E, ve daha sonra e, bu e, bir köye ressamın gelmesi, ondan kısa bir ders aldım. Boyaların nasıl kullanılacağını öğrendim. Ve kısa bir zamanda tablolara imza atmaya başladım. Önce e, şeyle başladım, yağlı pastayla başladım. E, ve çok başarılı oldum. Hatta e, ressam hanım baktığında e, ilk hemen imza at olmuş dedi, hiç müdahale etme. Bu şekilde başladım ama benim hedefim fırçaydı. Daha sonra yağlı boyayla fırçaya geçtim. yirmi sekiz tabloya imzamı attım. E, seçim döneminde üst düzey hanımlar evde ev ev dolaşırlar ya. E, köyde bir ressamın olduğunu, bir köy kadının resim yaptığını duymuşlar. E, beni ziyaret ettiler.
E, dediler ki çok güzel resimlerin. Ben dedim ki resimler güzel ama e, ben bunları birileri görsün, bir sergi açayım, herkes tanısın isterim. Ben hayatımda ilk defa resim yapıyorum. kırk beş yaşından sonra başladım. E, yani hiç kolay gelmedim bu aşamaya. E, benim e, bir sosyal medya fotoğraf makinem yok. Ben bunları ilkokul çocukların kitaplarını topladım. Oradaki figürlere bakarak e, tamamen kendi kompozisyonum oluşturdum. Kendimden kattım ve bu hale getirdim. E, bayanın birisi e, sana dedi Balçova Termal Otel'de sergi açalım ve sekiz ay sonra sergi haberini aldım. Sevincimden hüngür hüngür ağladım. İlk defa sergiye gidiyorum. E, ilk defa kendi resim sergisine gideceğim. E, bu yani çok farklı bir heyecandı e, ve elimde de bir yazım vardı. Yazı elimde, bir hafta kaldı sergiye. Kapım çaldı. E, şehirli bir bayan, belediye başkanımızın basın danışmanıymış kendisi. Yazıyı elimde gördü. E, görünce hemen bana sahiplendiler. E, o bir haftanın içinde e, davetiyeler basıldı. Ertesi günde hemen T R T kanalları geldi. Gazetelere, e, T R T kanallarında sergi reklamı yapıldı. Ama ben bu arada içimde bir şey var. E, dedim ki ben sizden bir şey isteyeceğim. Ben dedim e, bu aşamaya geldim. Köy halkını davet edeceğim. Bunun için bana bir belediye otobüsü gönderin. Yani gö-, gö-, yani gönderir misin demiyorum, artık gönderin diyorum, <laughs> emreder gibi. E, onlar da neyse bir belediye aracı artık ayarladılar. Bana ayrı bir araç, araç ayarlandı. Ve ben minareden, camiden anons ettirdim. Kavacık köy halkını davet ettim sergiye, resim sergisine, ama şimdi gelecekler mi, gelmeyecekler mi? E, bu bir nişan değil, düğün değil. Ya nasıl olacak hani insanlar bu resim sergisi? Neyse gün geldi, yanaştı. Bir baktım tıklım tıklım belediye otobüsü doldu. Benim aracım doldu. Ve özel araçlarıyla, hatta eşimin kamyonu var. Bir kamyon insan yani doluştuk termale. Gittik. Çok güzel bir açılış oldu. E, gazeteciler, televizyoncular orada sırada e, röportaj yapmak için beklemekteler. E, köy halkı orada, yediden yetmişe yaşlı teyzeler orada. E, neyse açılış oldu, gerçekleştirildi. E, ben oradayım artık, resimler serginin başındayım. E, şimdi gelip geçen geçmiş olsun deyip tekerlekli sandalye üzerinde şalvarlı, başı örtülü, oyalı bir yazmalı bir bayan oturuyor. Geçmiş olsun deyip geçiyor. Kimse bana inanmıyor yani resim yaptığıma. E, ya ne yapabilirim? Kendim kanıtlamam lazım. İkizimi gönderdim. Git dedim şuradan kaybolmadan, <laughs> Balçova'dan bana şey bul, boyamı, tuvalimi ayarla. Benim boyaları bulmuş. Ben başladım çalışmalar orada. Kendimi kanıtladım. Ee, çalışmalara başladım. Ee, orada iki tane tablo imza attım ve ikisini de orada sattım. O ilk sergim muhteşemdi. Ee, benim için çok özeldi, çok güzeldi. Ee, bunun tabii ki devamı geldi. İkinci bir kişisel sergimiz, üçüncü kişisel sergimiz. Daha sonra il dışına davet edildim. Yani buradaki sergiler e, doğuda ya gidebilmem, gitmem. Oradaki e, yani insanların bana vermiş olduğu değer, ben bir emek vermişim. Yani bu emek takdir edilmek.
E, bir şalvarlı bir ressam olabilmek. <laughs> Yani çok güzel bir duyguydu. Orada aldığım e, iltifatlar, e, yani sanat, yani çok mükemmel. <laughs> Sanatla resim bir rehber oldu. Güzel insanlarla tanışma fırsatı buldum bu arada. Çok güzel dostluklar kuruldu. Bunu da e, yani resime borçluyum herhalde. Zor oldu. E, Yeri geldi fırçam olmadı. E, Şimdi gidip alma olanağım yok. Ben komşudan at kılı istedim. Kendi fırçamı kendim yaptım. Boya yapma, resim yapma devam ettim. E, Zorluklara rağmen yeri geldi <laughs> malzemem, yani gidip Kemeraltı'ndan e, almak e, çok zor bir şey. Yani bu sıkıntıları yaşadım. Ama her şeye rağmen engelleri aştım. E, yani nasıl desem, yani insan istedikten sonra engelli olmuşsun ya da olmamışsın, azim ettikten sonra yani başarılmayacak, yapılamayacak bir şey, iş yok. Yani insan her şeyi başarabilir. Yani asıl engel beyinde olduğunu düşünüyor. Tabii ki <laughs> tepki aldık. Şimdi bir köy kadının resim yapması. Ee, şimdi gördüğünüz gibi biraz e, yağlı boya dağınık. Ee, bazıları sen delisin dediler. <laughs> Yani bazıları hiç yani ciddiye alının, alınmadım. E, bu aşamalara geleceğim tahmin edilmedi. E, yine ailem çok fazla şey yapmadı. Onlar yani desteklediler. E, yaptığım eserlere hani baktılar, beğendiler. E, ama ben bu zincirleri kırdım. E, bir köy kadını olarak hani kim ne derse desin, el alem ne derse desin. Yani hiç kimsenin e, düşünceleri beni ilgilendirmedi. Ben yoluma devam ettim. E, tabii ki tepkiler aldık yani ama şu an öyle değil. Şu an e, bazı beyler eşlerine resim yapmaya başlayın Meryem abla gibi. Ben e, şimdi televizyon kanallarında bazen röportajları görünce, tabloları güzelliğini görünce şimdi hepsi de hayranlıkla hayranlıkla bakıyorlar, gıpta ediyorlar şimdi. E, bir gün baktım komşunun birinin çocuğu resim e, defterini koltuğun altına kıstırmış <laughs> geldi. Meryem abla birlikte resim yapalım. Ve o şekilde başladık çocuklarla, oldu on sekiz çocuk. E, derken e, baktım haftada bir gün çocuklar çok hoşuna gitti. E, ben de onlara bir hani bir şeyler öğretmenin, bir sanatı öğretmenin e, çok hazzını yaşadım. Yani çok e, hoşuma gitti. Onlarla birlikte sekiz yıl böyle haftada bir gün evimde çocuklara, belki yüzlerce çocuğa resim dersi, dersi vermeye çalıştım. Ben de herhalde o yaşayamadım öğretmenliği. <laughs> Bu duyguyu yaşamış oldum. E, ve şunu fark ettim kendimde. Öğretecek ve öğrenecek o kadar çok şey olduğunu fark ettim. Resim e, bana bir rehber oldu. Hayatımda çok şeyler değişti. E, il dışına gittim. E, yani daha çok sosyalleştim. E, daha çok e, güzel insanlarla tanıştım. Yani bunlar da beni çok güzel motive etti. E, Türkiye'ye açıldım. İnşallah bir gün dünyaya açılırım. Yani resimle iyi ki de tanışmışım. Engelli arkadaşlarımız bir kenara çekilip oturmasınlar. Ne yapabiliyorlarsa. Üretici olsunlar. Biz bir şeyler üretmeliyiz. Ben yani her şeyi üretmeye çalışıyorum.
Bir şeyler üret, bir kenara çekilmemeliler. Ee, yani çok güzel şeyler değişti hayatımda. Ee, belgesellerim çekildi. Türkiye ikincisi, Türkiye üçüncüsü olan belgeseller çekildi defalarca. Ee, okullarda ders olarak şu an gösterilen belgesellerimiz çekildi. Ee, şimdi de bir hayatımız e, senaryo yazılıp e, inşallah köyümüzde e, bir güzel e, uzun metrajlı bir e, sinema filmi çekilecek. <laughs> Şimdi bu bayağı bir heyecanlandırdı. Burada ben yani öne çıkmak, köyümü temsil etmek, Türkiye'ye örnek teşkil etmek, yani bundan güzel bir duygu olamaz diye düşünüyorum. Bir engelli, bir köy kadını, yani burada imkansızlıklara, zorluklara rağmen neler başarabildiğimi, ne güzel başarılara imzalar attığımı burada ben şunu söylüyorum. Bütün engelli arkadaşlarımız ve engelsiz olan arkadaşlarımız bir kenara çekilmesinler, bir şeyler üretsinler, bir şeylerle uğraşsınlar ama illaki sanatla uğraşsınlar derim. Yani bu psikolojik her şeyi düzeltecek olan sanat diye düşünüyorum. Tabii ki benim de zaman zaman bunalımlara giriyorum ama her gün güneş doğuyor. Her gecenin bir sabahı var. Yani dünya bu kadar yaşamaya değer ve çok kısa hayat.